Merhaba sevgili dostlarım, ee, canlarım. Öncelikle sizleri çok seviyorum. Bunu kalbimden, canı gönülden söylüyorum. Lütfen samimiyetime inanın. O kadar çok seviyorum ki sizleri. Ben iyi ki şu YouTube kanalını açmışım. İyi ki sizlerle tanışmışım. Uzaktan da olsa, görmeden de olsa, gördüklerim de var, tanıştıklarım da var. Allah hepinizden binlerce kez razı olsun sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, bazen fırına gidiyorum, bakkala gidiyorum, bir yere gidiyorum. Beni çeviriyorlar. Gözümün içine bakarak, gözleri dolu dolu. Bugün de oldu aynı şey. İki kişi fırından bir şey aldım da. <laughs> Seni dedi o kadar çok seviyoruz ki dediler. Yani böyle kendimi çok zor tuttum ağlamamak için. Ee, hastanede de aynı şekilde gene birkaç kişi çevirdi, beni takip ediyorlarmış. Çok seviyorlarmış. Ben de sizleri çok seviyorum. Gerçekten hepinizi o kadar çok seviyorum ki. Yani insan birini tanımadan nasıl böyle severmiş bilmezdim. Gerçekten tanımadan, yüz yüze gelmeden bile e, o sevginizi hissediyorum sevgili dostlarım. Gerçekten hissediyorum kalbimde. Şimdi sabahleyin doktora gittim. Onunla ilgili bilgi vereyim. Buradaki doktoruma. Seviyorum. Buradaki doktoru gerçekten çok seviyorum. Özgür Tanrıverdi. Gerçekten insan doktor kendisi. Hem bilgili hem insan doktor. Ee, bana dedi ki yani ilaçtan bahsettim böyle böyle diye. Ee, zaten yazdı hemen ilacı, şey yaptı, not aldı. Akşam bana mail atacak, işte bir şey yazacak. Bakacak yani duruma göre. Evet, dediğim gibi başka ilaç kalmadı sevgili dostlarım, onu söyleyeyim. Yani benim şu an bütün kemoterapi ilaçları denendi ee, ve başka bir çarem kalmadı. Eğer ben bu yurt dışından gelecek ilaçların peşine koşmazsam ilaç alamıyorum yani. Bitti. Oturup bekleyeceğim. Yani bunun başka bir yolu yok. O yüzden bana Ankara yolları da görünüyor gibi. <laughs> Aranızda Ankara'da oturanlar varsa <laughs> Memorial Hastanesi'ne gideceğim Ankara'da. Kübra Aydın diye bir doktor varmış. O doktor bu yurt dışından gelecek bu ilaçlarla ilgili e, tecrübeliymiş zaten. Şimdi şöyle bir şey, bu ilacı soruyorsunuz. Kendi hasta yakınlarınız var onunla ilgili. Şimdi ben e, ilaçla ilgili sadece şunu söyleyebilirim. İlacın adı Trodelvy. Sacituzumab diye bir ilaç. E, internetten araştırın. Bu üçlü negatif meme kanseri hastalarına e, uygulanan bir ilaçmış. Bir de over kanseri mi tam bilmiyorum. Yani şu an ilaçla ilgili çok fazla bir şey bilmiyorum. Tek bildiğim şey üçlü negatif, yani benim kanser türümün e, Kanser türüme uygun olan bir ilaç. iki bin yirmi yılında F D A onayı almış. E, fakat dediğim gibi bunu doktor işte bu ilacı kullanması gerekiyor diye yazdıktan sonra e, bunu avukata veriyormuşuz. Avukat da S G K'ya dava açıp bu ilacı S G K'dan alıyormuş. Yani böyle bir şeymiş. Şimdi o aşamalara daha geleceğim inşallah. Yani sevgili dostlarım, şunu kısaca söylemek istiyorum. Ben son nefesime kadar mücadele edeceğim. Ne gerekiyorsa yapacağım. Ee, bırakmayacağım, yeter artık deyip oturup ölümü beklemeyeceğim sevgili dostlarım. Yani beklersem kendime, bedenime, kendime günah işlemiş olurum. Ee, çünkü Rabbim diyor ki sen mücadele et diyor. Pes etme diyor. Ben pes etmeyeceğim, mücadele edeceğim. <laughs> Amazon savaşçıları gibi mücadele edeceğim. Bu arada fena gribim. Çok fena. Göğsüm falan acayip dolu. Kemiklerim şu an ağrıyor. O, o derece kötüyüm. Birazdan kalkacağım. Köy evime gideceğim. Gülümser'le birkaç gün geçirmek istiyorum. Gülümserciğim orada bir hafta, on gün oldu. on gündür tek başına, çok mutlu ama. Helal olsun ona da. Çok becerikli bir kadın. Ee, çok da güzel böyle idare ediyor. Ee, alışmış. <laughs> Soba yakıyor her gün. Çok mutlu orada. Onunla gidip e, biraz zaman geçireceğim birkaç gün. Büyük bir ihtimal ocağın ilk haftası Ankara'ya geleceğim. E, bu arada Ankara'da Memorial Hastanesi'ne yakın herhangi bir yerde nerede kalabilirim? Bilginiz varsa hani bir uygun bir apart olur, otel olur, şöyle sıcak olsun. Çünkü Ankara'nın soğuğunu çok iyi biliyorum. Herhalde bir gün ya da bilemedin iki gün kalmam gerekecek. Tam bilmiyorum. Ee, e, bana da yazarsanız yorumlara hani Ankara'da nerede kalabilirim uygun bir yerde e, yardımcı olursanız. Çünkü ben Ankara'ya of, yirmi yaşlarda falan gitmiştim. Çok da bir şey bilmiyorum. Yani Ankara'yı da çok da bilmiyorum. E, havalimanında inip Esenboğa'dan direkt hastaneye mi giderim ya da bir gün önce mi giderim onu da bilmiyorum. Yani Ankara'yı hiç bilmiyorum. Ee, dediğim gibi yirmili yaşlarda gittim, şu an hele hiç bilmiyorum. Hani bana bu konuda yardımcı olursanız, yorumlarda yazarsanız araştırayım en azından. Ee, hastaneye yakın olsun. Öyle bir yerlerde bir kalayım bir gün ya da iki gün, bilmiyorum. Uçakla gideceğim. Durum bundan ibaret sevgili dostlarım. Ee, bakalım akşam mail atacak Özgür Hoca bana, e, yazı yazacak. Ee, ben tabii e, bakalım bir ilaç varmış. Neydi ismi?
Elubrubin mi? Elubrubin mi dedi? Haloen, Haloen diye geçiyormuş. Ee, bu ilacı da mesela Sağlık Bakanlığı yazıyormuş. E, fakat onu devlet karşılıyormuş yani. Böyle bir ilaç da varmış. Ama ben Sacituzumab'ın peşindeyim. Yani o Trodelvy, Trodelvy olanın peşindeyim. O çünkü üç negatif meme kanserlerinde e, güzel bir ilaç olduğu söyleniyor. E, kullanıldığı, kullanan kişilerin de e, birçok tümörlerinin gerilediğini söylüyor. Tabii ki ben mücadelemi edeceğim ama Rabbim bana ne, neyi layık görürse onu nasip edecek. İnşallah hayırlısını versin her şeyin. Ee, sürünmek istemiyorum. Elden ayaktan düşmek istemiyorum. Ee, elden ayaktan düşmeden e, yaşamak istiyorum. Kimseye muhtaç olmadan yaşamak istiyorum. Bu her insanoğlunun dilediği bir şeydir. Ee, kimseye muhtaç olmak istemiyorum. Ömrüm boyunca, hayatım boyunca ben kimseye muhtaç yaşamadım. Ee, bana göre bir şey değil. Çok ağır gelir bana. Bunu yaşamak istemiyorum. Rabbim beni duysun. Ölümü de verecekse hayırlısını nasip eylesin. Ee, ölümden biliyorsunuz korkmuyorum. Her zaman bunu sizlere söylüyorum. Ee, yapacağım her şeyi e, yaptım. Rabbim izin verdi. Bütün hayallerimi gerçekleştirdim. İşte şimdi çocuğumun evini yapıyorum. Onları evlendireceğim. İnşallah nikahlarını da göreceğim. Onu da hızlandırdık yani bir an önce e, görmek istiyorum. Yanında olmak istiyorum. Hani görmekten çok oğlumun yanında olmak istiyorum. Onu da Rabbim göstersin. Ondan sonra zaten <laughs> çok da bir görevim, çok da bir yaşayacağım bir şey yani çok da kalmadı. Yani şöyle söyleyeyim, tabii ki hani torunumu da göreyim, torunumla da oynayayım, gezeyim, tozayım hani ama artık bu saatten sonra o kadar eski sağlığıma dönebilmem imkansız yani, onu çok iyi biliyorum. Eski zıpkın Dilara geri gelemez yani, onu biliyorum. Ha, benim anca yaşam süresini uzatabilirler. Ha bu durumda yani şu an karaciğerlerimde var, şey karaciğerimde var bayağı yoğun bir şekilde. Memelerimde var, beynimde bayağı yoğun bir şekilde var. Kemiklerim zaten her tarafında var. Kemik ağrım çok. Ya kusura bakmayın, sizi de üzüyorum ama yani insanoğlunun başına gelebilir. Herkesin başına gelebilir. O yüzden üzülmekten çok umut etmek, umut, umudumuzu yitirmemek gerekiyor. Son nefesimize kadar mücadele etmemiz gerekiyor. Ha gözyaşlarım şu an akıyor ama ya, içimde akmıyor, gözümde akıyor. <laughs> İçimde o kadar bir şey yok. Nedense böyle bir boşalmak istedim.
Allah dediğim gibi çok iyi doktorlarla karşılaştırsın hepimizi. Nerede ne kadar hasta varsa. Sizin o, o güzel dualarınızı Allah'ım kabul etsin. Rabbim kabul etsin inşallah. Benim için içten dualar ediyorsunuz. Bütün yorumları okuyorum. Ee, sabah namazına kalktığınızda <laughs> yazıyorsunuz bana. Senin için dua ettim. Allah bütün dualarınızı geri çevirmesin inşallah. Nerede ne kadar hasta varsa e, Allah hepimizin şifasını nasip eylesin. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hastalık gerçekten çok kötü bir şey. Sevgili dostlarım, kendinize çok önem vermeyi öğrenin lütfen. Bakın gerçekten şu dünyada kendinizden önemli hiçbir şey olmasın. Eğer kendinizden e, feragat edip daha başkalarına önem vermeye başlarsanız kendinizi harcamış oluyorsunuz. Ben gerçekten kendimi harcadım. Bunu çok iyi biliyorum. O yüzden kendimden özür diliyorum. Ee, geç fark ettim ama e, bu da benim kişiliğimmiş. Ee, belki e, Rabbim beni böyle, nasıl diyeyim, yani bencil yaratmamış. Yani aslında bencil olmak gerekiyor ama e, ben hiç bencil olmadım. Hep böyle yanımda, sağımda, solumda, karşımda kim varsa her şeyine koştum. Tanıdığım, tanımadığım, gençliğimden beri böyle. Mesela kitabımı okuyanlar bilir. Ben on dokuz yirmi yaşındayken kimsesiz bir çocuğa sahip çıkıp yedi yaşına kadar büyütmüş bir insanım. Düşünebiliyor musunuz? Ben on dokuz yirmi yaşındaydım. Kimsesiz bir on günlük bir bebeğe sahip çıktım. yedi yaşına kadar büyüttüm. Ee, kitabımı alıp okursanız göreceksiniz. Normalde o yaşlarda aklımın bir karış havada olması gerekiyordu. <laughs> Ben mesela hiç unutmam. Ee, herkes gezerdi o zamanlar doksanlarda. İşte ne bileyim barlara giderlerdi, ederlerdi. Ben o çocuk evde diye sabah erken kalkıp erken saatte düzgün bir şekilde kahvaltısını etsin diye hiçbir yere gitmezdim. Sabahleyin kaldırırdım onu, kahvaltılarını ettirirdim. Ondan sonra gece işte saatinde yatırırdım. Böyle güzel eğitmeye çalışırdım. Kitabımda yazıyor. Kitabımı alıp okumak isteyenler, Böyle Şeyler Anlatılmaz kitabımın adı. İnternetten de sipariş verebilirsiniz. <sighs> Böyle sevgili dostlarım, benim hikayem böyle. Ee, pişmanlıklarım var mı? Var. Onunla ilgili size e, anlatacağım bir dahaki videolarımda. Mesela en büyük pişmanlığım oğlumu yetiştirirken yaptığım hatalarım var mesela. Çok önemli bu. Ee, bunu da size ayrı bir şey olarak bir video çekeceğim. Mesela benim yaptığım o hataları yapmayın. Ee, Yani kötü bir şey değil, yani çok kötü bir şey değil ama yanlış bir şey yani. Bir hatalar yaptım oğlumu yetiştirirken. Fanus içinde büyüttüm mesela. Yani e, bunu uzun uzun anlatacağım. O yaptığım hataları anlatacağım. Ee, başka da hayatım boyunca yaşadığım hiçbir şeyden pişman değilim. İyi ki de yaşamışım diyorum. İyi ki de yapmışım diyorum. Ee, işte bir de kinci bir insan olmadığım için kendimle çok gurur duyuyorum. Kin, nefret bunlar hiç güzel şeyler değil. Aslında kendimi seviyorum, kendimi beğeniyorum. Yani özelliklerimi de beğeniyorum. Ee, boş bir insan olmadığımı düşünüyorum. Ee, bu dünyada aslında yaşamam gerektiğini düşünüyorum. Niye? Çünkü ben boş bir insan değilim. Benim e, ufacık da olsa, bir kişiye de olsa, bir hayvana da olsa, bir şeye de olsa benim bir faydam var. Yani ben şu dünyada yararlı bir insan olduğumu düşünüyorum. Oturup dedikodu eden, bomboş, onun bunun arkasından konuşan, hayatım boyunca öyle bir insan olmadım, boş bir insan olmadım sevgili dostlarım. O yüzden kendimle gurur duyuyorum. Şu dünyada e, bir Dilara Bakan geçti denileceğini çok iyi biliyorum. Ne bileyim, çok şey başardığımı düşünüyorum. Bu başarılarımdan dolayı çok kıskanıldığımı, en yakınlarım tarafından e, çok hasetlenildiğini çok iyi biliyorum. E, Allah onların tabii ki yardımcısı olsun. Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Onlar anca uzaktan böyle konuşurlar. E, çünkü hiçbir şey yapamıyorlar. Yani bir insanın başarısını kıskanmak kadar e, kötü bir şey yok. Yani kalp karalığı yoktur. Ben öyle düşünüyorum sevgili dostlarım. Bu arada sesim az çıkıyor olabilir. Gerçekten çok kötü gribim. Ee, ben sizleri çok seviyorum. Bu videoyu burada bitireceğim şimdilik. Ee, bu arada bol bol sohbet videoları atacağım size. Ayrıca bana desteklerinizin devam etmesini çok istiyorum. Oğlumla gelinimin bizim Dilarasyon Ailesi kanalına abone olmanızı, oradaki videoları izlemenizi, çocuklarıma destek olmanızı. Çünkü benden sonra sizler varsınız onlar için. Önce Allah'a, sonra sizlere emanet ediyorum çocuklarımı. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.